Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi bana sürekli sordukları bir soru var. Yabancı hisse senetlerine nasıl yatırım yapabiliriz falan şeklinde. Şimdi borsa gündeme düşmüş bir haber var. Saat 9'u 05 geçe. Hemen hemen bir 18 dakika önce buna istinaden iyi araştırmanız gerekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. İyi araştırın. Ne diyor? Türkiye ve ABD hisseleri artık aynı platformda. PhillipMobile G çıktı şeklinde. Milyonlarca yatırımcıya hizmet veren Phillip Capital, 45 yıllık deneyimi ve uluslararası bilgi birikimi sayesinde tamamını Türkçe olarak hazırladığı işlem platformu ile yatırımcıların ABD hisse senetlerine kolaylıkla alım satım yapabilmesini sağladı. Ayrıca Phillip Capital Türkiye ve ABD hisselerini aynı platformda işlem yapmasını sağlayan PhillipMobile G platformunu yatırımcıların hizmetine sunmuş. Bugüne kadar Türkiye ve ABD hisseleri farklı platformlarda işlem gördüğünden yatırımcılar işlem yaparken platformlar arasında geçiş yapmak zorundaydı. Bu ise hem zaman kaybına hem de tüm portföyün tek bir platformda izlenmesine neden oluyormuş. 15 ülkede milyonlarca yatırımcıya hizmet veren Phillip Capital 45 yıllık deneyimi ve uluslararası bilgi birikimi sayesinde tamamını Türkçe olarak hazırladığı işlem platformu ile yatırımcıların ABD hisse senetlerinde kolaylıkla alım satım yapabilmesini sağlıyormuş. Ama dediğim gibi arkadaşlar detaylı olarak araştırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Phillip Capital çıkarmış böyle bir uygulamayı. Ben de yeni gördüm. Yani 13 dakika önce düşen bir haber. Yani iyi ve detaylı araştırın. Ona göre yatırımınızı yapın. Zarara uğramayın. Ne olur ne olmaz. Bilginiz olsun. Ben sadece haberi vermekle mükellefim. Onun dışında yapacağım hiçbir şey yok. Dediğim gibi araştırmak sizin elinizde. Araştırın. Ona göre yabancı ülkedeki hisse senetlerine yatırım yapmak isteyen varsa da şöyle bir platform oluşturmuş, bilginiz olsun. Zaten borsa gündemden detaylı olarak da inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.